Değerli arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, çalışmaya devam ediyoruz. Mehmet merhaba Mehmet.
Merhaba abi.
Nasıl gidiyor Mehmet?
İyi gidiyor abi.
Çok güzel. Doyurdun hayvanları.
Tabii tabii gezdim, hayvanlar sularını veriyor şimdi.
Ellerine sağlık kardeşim benim. Şimdi dışarıda zaten gördüğünüz gibi muhteşem iki tane safkan geziyor. Bir dişimiz ee, doğumdan yeni çıktı. Çok da güzel iki tane yavrusunu aldık. Muazzam. Yanında da erkeğimiz geziyor. Kardeşlerim. Önemsediğimiz işleri yapmak adına güzel faaliyetlerde bulunuyoruz. Sonuçta bu ırkın en güzellerini üretmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Siz kardeşlerimiz bundan yoksun kalmayın diye de ara ara da videolar atıyoruz. Ama uzun zamandır biz video atamadık. Şimdi Mehmet
Şey.
böyle veya böyle görüyorsunuz. Suları tertemiz tazeleniyor. Mehmet, bu vatandaşların nasıl? Ateş Bey'le.
İyi, çok iyi.
Çok iyi diyorsun. Hakikaten esmer olan, kırçıl olan, boz kırçıl diye adlandırdığımız kangalların içerisinde en iyisi, en güzeli, en kalıplısı, en kalitesi diyebilir miyiz?
Aynı öyle. En kaliteli safkan abi.
Aynen. Geldiği anla Memo.
Yapam ateş.
Ateşle aran iyi.
İyi. Yapam.
Bakın kardeşlerim, Mehmet'le diyaloğu da çok iyi.
Sen de gel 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 sen de gel. Sen de gel gel. He? Sen de gel.
Ateş normalde sahibi dışında herkese inanılmaz sert. Fakat sahibi dışında olan, hiç kimseye tahammül olmayan bir safkan. E, Mehmet'e son derece duyarlı, sevecen, sahipkar, özlem dolu. Mehmet seni çok seviyor Ateş.
Seviyor abi. Gel, gel.
Çok güzel. Ateş nasıl? Koruması nasıl Mehmet?
Kırmızı süper abi, süper.
Değil mi?
Yabancılar sen şeydin. Havlıyor abi.
Evet, yabancılara son derece duyarlı bir karakter değil mi?
Duyarlı. Karakter abi.
Şimdi değerli arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, herkese iyi geceler, iyi akşamlar. Ee, bugün de kısa bir video yapayım istedim. Uzun zamandır sizlerle video e, kontağına geçemedik. Ee, ama ve lakin daha güzel videolar yapacağımıza söz veriyoruz ve bunu her daim de sizlere e, dile getiriyorum. Videolar çok çok fazlasıyla gelecek. Yani böyle kalmayacak. Şunu unutmayın ki arkadaşlar, boş sırf kanalda video olsun diye video yapmak istemiyoruz. Biz değerli videolar yapıyoruz. Bu konuda üretimin ne kadar zorluğunu, ne kadar zor olduğunu her daim dile getiriyoruz. Gerçekten de öyle. Arka plandaki bizim zalım. Ee, şimdi <clears throat> değerli arkadaşlar şöyle diyeyim ben size. Kangal üretmek çok zor. Kangal'da kalmak hakikaten çok zor. Çok başarı isteyen, e, emek isteyen ve e, inanılmaz zorlukları olan bir konu. Çünkü e, istenilen gerçek, reel kangalları hatasız, katışıksız ırkları bulmak çok çok zor. Ve bunları üretebilmek, bu üretime dahil etmek çok daha fazla zor. Biz bunu başardık, bu zoru. Artık bundan sonra bu zoru elde tutmaya ve bu yaptığımız programı fazlasıyla değerlendirmeye devam ediyoruz arkadaşlarım. Yemeklerini yediler. Ee, karınları doydu. Gençlerden bir tanesi bakın. Hepsi birbirinden saf. Arka ayakları, ön, döş, tüy oranları, kafa, sistem, kuyruk tutumu. Hepsi birbirinden farklı. Çok da güzeller. Şimdi bu da bizim zalım. Yani elimizden geldiği kadar çok ihtiyatlı davranıyoruz. Ee, kötü bir dönem geçirdiler. Nasıl kötü bir dönem geçirdiler arkadaşlar? Tüylerini bile atmaya başladılar. Çünkü iklim koşullarında ciddi bir hata verdi. Ee, Sivas'ta şöyle diyeyim ben size arkadaşlarım. Yaklaşık yirmi beş otuz güne yakın bir yağış var. Yağmur yağışı var. Tabii ki bu her şeylerini etkiliyor. Yani e, haliyle bakın hepsi birbirlerinin kopyaları arkadaşlarım. Çok benziyorlar. Ee, biz bunu başardık. Şöyle de bir özel güzelin yanına gelelim. Muhteşem bir kangal ırkımız. Bakın kardeşlerim, arkasında da ki dişi de bir o kadar muntazam, bir o kadar güzel. Biz Kangal'ı sizlere anlatırken, Kangal'ı tarif ederken Kangal'ımızın kendisi ne kadar güzel bir şekilde sizlere tarif ettiği de çok önemli. Aynı bakın arkadaşlar, hepsi birbirlerinin dediğim gibi kopyası. İşte bakın.
Aralarında hiçbiri birinden farklı değil. Gel. Çok önemsiyoruz bunu. Irk olarak da çok önemsiyoruz. Yapı olarak da çok önemsiyoruz kardeşlerim. Bakın gözler, kafa, genel hatları hiçbiri birinden farklı değil. Birbirlerinin çok çok benzerleri. Bu da gençlerden bir tanesi. Ee, konuya şöyle devam edeyim kardeşlerim. Burada çok daha çok daha yaş olarak çok küçük bir gencimiz var. Genç de demeyelim, hatta daha yavru diye nitelendirebileceğimiz bir erkeğimiz var. Çok uyanık, hiç ırkıyla tezata düşmeyen bir karakter. on altı on yedi aylık bir genç dişimiz var. Bakın. Sevgili kardeşlerim, her ne olursa olsun belli bir belli bir çapta olan köpekleri sizlere tanıtmak benim için çok çok önemli. Şimdi genç bir erkeğimiz. Bazen bizdeki safkanların hepsini göremeyebiliyorsunuz ama elimizden geldiği kadar, vaktimiz yettiği kadar sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Çok inanılmaz güzel bir safkan, sert, zeki, aslına karakterine çok uygun bir yapısı var. Çok kurtçul, yani sürüye giderken çok başarısını gördük. E, kurdu değil hiçbir tane canlıyı, tehdit eden canlıyı yaklaştırmadığını gördük. Böylelikle kardeşim, şimdi dediğim gibi elimizden geldiği kadar, dilimizin, gönlümüzün el verdiği kadar sizlere olağanüstü bir şekilde tanıtmaya devam ediyoruz. Görüyorsunuz. Hiçbir şeyin de fire vermeyecek. Yemeklerini yediler. Güzel bir şekilde. Çok değerli bir erkek yavru. Aksini tersine mesela veren bir yapıda değiller. Karakterleri, görüntülerini çok destekliyor. Hakikaten çok destekliyor. Öyle diyeyim ben size.
Önemli bir konu bu da tabii. Bir de arkadaşlarım yani ırk üretmek, ırkta kalmak harbi çok zor bir şey. Gerçekten çok zor bir şey. Bunu tanıtmak ve onda kalmak inanılmaz zor. Bakın her oranları birbirlerini destekleyecek güzellikte. Şimdi pişt, pişt, paylaşımcı değiller. Tabii ki haklı olarak. Bakın arkadaşlar. Genelde biri boz biri kırçıl. Yapıları çok önemli. Buna da çok önemsiyorum kesinlikle. Çok yüksek bir safkanımız. Çok yüksek. Zorbanın oğlu. Evet kardeşlerim. Bakın döş yapılarına falan. Kalıpları çok çok önemli. Ee, ince bir köpeği bizde bulma şansınız çok zayıf. Ee, aksiyona devam ediyorlar. Tabii ki aralarında et paylaşımı sıkıntı. Bunu da çok paylaşmıyorlar. Ee, Kangallarda bu özellik var kardeşlerim. Bunu da sizlere çok rahatlıkla gösterebiliyoruz. Bakın. Ulumaları, ara ara ulumaları çok önemli. Yani her şeylerini bizlere çok rahatlıkla hissettirebiliyorlar. Ey oğlum benim. Gece.
Buyur abi.
Zevk alıyoruz, keyif alıyoruz tabii ki bunlardan. Bunları seyretmekten, sizlere anlatmaktan. Evet değerli kardeşlerim, ne siz beni ne biz sizi yoralım. Kısaca keselim bunu. Ama söylediğim üzere güzel işler yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Her birine baktığınızda birbirinden güzel, özeller. Bu da e, siz kardeşlerimizle hep aynı hatta buluşmanın bizlere verdiği güzellikler var. Bir kapanışı da şöyle yapayım. Yaramaz kemiğini yerken çok da paylaşımcı değil maalesef. Bu da genç daha, bir buçuk yaşlarında. İnanılmaz koyun güden, sert, kurtları değil boz ayıları andıran bir kangal. Değerli kardeşlerim, sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Kanalım, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hüseyin Yıldız kanalım. Sizlerle büyüyeceğiz. Yavaş ama kaliteyi aktarmaya devam edeceğiz.